Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, bu videomuzda dolar T L'nin önümüzdeki günlerde değerini çok yakından etkileyecek bir olayı anlatacağım. A K P'nin bir exit stratejisi var, yani bir çıkış stratejisi var. Neden diyeceksiniz? Çünkü kur artışları karşısında oldukça köşeye sıkışmış durumdalar ve ne yapacaklarını ilerleyen dakikalarda size anlatacağım. Elindeki silahlar ne? Hangi silahı kullanabilir ve ne zaman kullanacak? Burada A K P'nin dolara yirmi Kasım planı diyebilirsiniz buna. A K P'den yirmi Kasım operasyonu diyebilirsiniz. Ya da A K P'nin dolarda oynayacağı son kartta diyebilirsiniz bu anlatacağım şeye. Bakın şimdi bunu anlamak için adım adım gidelim. Verileri birleştirelim. Bu verileri yan yana getirdiğimizde küçük bir yapboz yapacağız arkadaşlar. Bunları birleştirdiğimiz zaman büyük resmi görebileceğiz. Kıymetli arkadaşlarım, ona başlamadan önce şunu söyleyeyim. Ben çok iyi bir satranç oyuncusuyum. Satrançı çok seviyorum arkadaşlar. Ta üniversite yıllarımdan beri de okuyorum. Bizim e, üniversitede işte böyle elektrik, elektronik okuyan, bilgisayar okuyan çok zeki arkadaşlarımız vardı. İktisadi ve idari bilimlere gelirlerdi. Sırf benle karşılaşma yapmak için hepsini de tokatlayıp gönderirdim. Ve çok kısa sürede de işi bitirirdim. Şimdi ben kendimi bir A K P'nin yerine koyduğum zaman, bir A K P'nin oynadığı oyunu oynasam nasıl oynardım diye düşündüğümde siyaset ve ekonomi bir satranç aslında. Direkt bu sonuca gidiyorum. Bakın hamleler ve bizi e, götürecek yer, yani A K P neden bu son kartı oynayacak? Şimdi buna gelelim. Şimdi çevreye baktığımızda ne gördük arkadaşlar? En son e, Merkez Bankası'nın faiz indirimi değil mi? Çok güzel. Peki Merkez Bankası'nın faiz indirimiyle A K P sizce amacına ulaştı mı? Bakın Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası verilerine bakıyorum. on yedi Eylül'de ortalama yüzde yirmi dört nokta kırk dokuz olan bankaların ihtiyaç kredisi faizleri yirmi dokuz Ekim'de yirmi dört nokta altmış sekiz olmuş. Bakın yirmi dört kırk dokuz, yirmi dört altmış sekiz ters tepmiş, yukarı gitmiş. Taşıt kredisine bakıyorum. Faizleri yirmi bir nokta yirmi sekizden yirmi nokta otuz üçe sınırlı bir gerileme. Konut kredisi faizlerine bakıyorum. on yedi seksen dokuzdan on yedi elli üçe yine sınırlı bir gerileme. İhtiyaç, taşıt ve konut kredilerini içeren tüketici kredilerinde ortalama faize baktığımda da yirmi üç yetmiş üçten yirmi üç doksan ikiye yükseldiğini görüyorum. Şimdi bu rakamları niye veriyorum? Ben hayatım boyunca veriler ve rakamlar üstüne dayanarak bir sonraki hamle ne olur dedim. Aynen satranç oynarken de bunu yapıyordum. Nasıl bir hamle yapıyor? Bu hamlenin kombinasyonları ne olur diye düşünürdüm. Şimdi de bakın aynen öyle düşünüyorum. E o zaman bakın En fazla düşüş hangi kredide olmuş? Dönüp baktığımda ticari kredi faiz oranları karşıma çıkıyor. Ticari kredi faizleri ortalama yüzde yirmi bir nokta yirmi altıdan on dokuz nokta otuz sekize gerilemiş. Şimdi şu soruyu soralım hep beraber. KOBİ olarak, KOBİ arkadaşlarım, patron arkadaşlarım size soruyorum. yirmi bir nokta yirmi altıdan on dokuz nokta otuz sekize gelen faiz size nefes aldırdı mı? Aldırmadı diyorsunuz. Evet, duyar gibiyim. Aldırmadı. Hiçbir işe yaramadı. Peki ne oldu? Bakın ne olduğunu söyleyeyim. Mevduat faizleri. Mevduat faizleri gümbür gümbür düştü. Yani olan yine size oldu. Olan yine size oldu. on yedi Eylül yirmi dokuz Ekim döneminde ortalama mevduat faizleri bir aya kadar valideyi yüzde on yedi nokta elli yediden on beş nokta elli dörde düştü. üç aya kadar vadeli de on dokuz nokta ondan on altı nokta yirmi yediye gerilemiş. Şimdi bakın, bunu alın bir kenara koyun. Bunu neden anlattım? Merkezin faiz operasyonuyla acaba reel sektörü biz rahatlattık mı? Reel sektörü rahatlatamamışsın. Görünen köy kılavuz istemez. Peki finansal sektörde ne yaptın? Finansal sektörde doları bir buçuk lira yukarıya attın. Bunun bedeli ne oldu? İthalat maliyetlerin, girdi maliyetlerin arttı. Enflasyondaki beklentiler deli gibi yukarı gitti. Bütün ülkeye yayılan bir enflasyon. Bu neye yarat, ne yarattı? Kur enflasyon e, sarmalını artırdı ve enflasyonu artan girdi maliyetleriyle yukarıya çekti diyorum. Şimdi bakın bunu aldık kenara koyduk. İkincisi, siyasi konjonktüre bakalım. Şimdi ben siyasi konjonktüre baktığımda beni çok eleştiriyorlar. İşte yorumlarda görüyorum, arkadaşlarım eleştiriyor, en sevdiğim insanlar bile çok siyasete girme diyor. Bakın ben ekonomi politikası dersi alana kadar yaşıyor. Profesör Doktor Hüsnü Erkal'dan aldım İzmir'de. Allah hocama uzun ömürler versin. Ben ekonomi politikası dersi alana kadar e, çok küçük yaşta trade etmeye başladım. Aile aracı kurumumuz olduğu için borsada. Hep zarar ettim arkadaşlar. Hep zarar ettim. Ekonomi politikası dersi alana kadar Hüsnü Bey'den üçüncü sınıfta hep zarar ettim. Niye zarar ettim biliyor musunuz? Çünkü ekonomiyi böyle dünyadan kopuk uzayda bir alan, borsayı, finansal piyasaları öyle bir alan zannettim. Ne zaman Hüsnü Hoca bana ekonomi politikasını anlattı, ne zaman politik, sosyal ve ekonomik olayların, bunun içindeki devletlerin, siyasi partilerin, sivil toplum kuruluşlarının, sosyal alandaki faaliyetlerimizin dönüp bütün o fiyatlamaları etkilediğini anlatınca ben o zaman para kazanmaya başladım. O yüzden bugün A K P'nin yaptığı hamleleri analiz etmek zorundayız. A K P doğru yapıyor ya da yanlış yapıyor. Propaganda değil bu. Yanlış yaptığında bunun reel ve finansal sektöre etkilerinin olacağını bilmemiz lazım. Bunu bilemezseniz para kazanamazsınız. Bakın, New York Times'ta çok kapsamlı bir Erdoğan yorumu vardı. Ve Washington'da Enstitüsü Türk Araştırma Programı Direktörü Sayın Soner Çağatay'ın cümlesini baz almak lazım. Birazdan hani anlatacağım ya, A K P'nin dolarda yirmi Kasım operasyonu nedir, ne değildir, ne olacak, son kartı nedir? Bakın Soner Çağatay'ın dediklerine bir kulak verelim. Diyor ki, Erdoğan'dan bahsediyor. Bence endişeli ve iktidarı kaybetmekten korkuyor. Ve bu uzun yıllardan sonra ilk kez ona bile makul görünüyor. Bakın ben aylar önce dedim. A K P'lilerin yüreğine düştü iktidarı kaybedecekleri. Neye göre söyledim? Muhalif olduğum için değil. Ben Berat Albayrak'a çıkmış televizyonda övmüş biriyim Enerji Bakanı iken. Yaptığı yanlışları görüp mevzunun buraya varacağını tüketici güven endeksleri, reel kesim güven endekslerindeki gerilemeyle gördüm, söyledim. Ha, sonra uyandılar, TÜİK'e talimat verdiler, düzelttiler onları. Orası ayrı dava. Bakın Soner Bey diyor ki, bence endişeli ve iktidarı kaybetmekten korkuyor ve bu uzun yıllardan sonra ilk kez ona bile makul görünüyor. O çok uzun, neredeyse yirmi yıldır görevde. Her zaman oyunun ve muhalefetin zirvesinde olmayacak kadar yorgun. Yani bakın Sayın Cumhurbaşkanı'ndan kimse ana muhalefet partisi lideri olacağını beklemesin. Yorgun ve bugüne kadar olan süreçler ve akışlar, çok iyi biliyorsunuz o akışları. A K P'nin icraatlarını, A K P'nin neyi yapıp neyi yapmadığını, nelerde incittiğini, insanları nelerde incitmediğini, sevindirdiğini, kimlerin A K P adına neler yaptığını ve bunların sonuçlarının ne olacağını benden daha iyi biliyorsunuz. Dolayısıyla bir muhalefet, muhalefette bir yönetim vesaire bu olmaz diyor. Ve bakın o zaman burada iktidarda kalmak şart. İktidarda kalmak için de bu dolar T L'nin ve enflasyonun inmesi lazım. Şimdi bak düşünelim. A K P'nin acil bir şekilde ilk oynadığı kart neydi? Faiz kartıydı. Faiz kartı, bakın rakamları verdim, bir işe yaramadı. Peki ne yapacak A K P? Söyleyelim alternatifleri, bakın düşünelim. Hamlelerini düşünelim. İhracatı arttırayım. İhracatı arttırdı. Ama ithalatı da arttırdı. Çünkü ihracat bir şekilde dışa bağlı. Ve ihracatı artırdığı zaman seçmen kitlelerine bir para akışı olmuyor. Patronlarda kalıyor. Büyüme rakamlarından gördük. O zaman listeden ihracat artışını sildim. İki, enflasyonu düşürmek için yapısal reformlar yapsam. Tamam, çok güzel ama yapmıyor. Yaptı diyelim. beş yıldan önce sonucunu alamaz. Biz neredeyiz? iki bin yirmi iki. Sonuç dönecek iki bin yirmi yedi iki bin yirmi sekizde geçmiş olan. O zaman enflasyonu da düşüremez artık. Bitti. Bitti. Yapısal olarak yapacağı hiçbir şey yok. üç.
Net hata noksandan girişler. Şimdi siz bana diyeceksiniz ki pudra şekeri e, satışlarından elde edilen <laughs> girişler ya da varlık barışlarıyla Türkiye'ye yapılan girişlerle ödemeler dengesini, yani açığı kapatmaya çalışma, doları dizginleme. Doları dizginlerse enflasyonu dizginler. Ama bakın Türkiye gri listeye alındı. İzin vermeyecekler net hata noksandan öyle büyük miktarla girişlere. Bu seçenek de gitti. Bu seçenek de gitti. Yani koca ülkeyi zaten bununla döndüremezsiniz. Üçüncü seçenek de gitti mi? Dördüncü seçenek, Katar'dan, Azerbaycan'dan para alalım. Yok. O kapı da kapandı. Katar yapacağını yaptı. Azerbaycan da yaptı yapacağını. Tamam, beni Ermenistan'dan kurtardınız dedi. O da yapacağını yaptı. Hazinesini iki ülkede boşaltmaz. Kimse kusura bakmasın. Peki beşinci yöntem ne? İşte beşinci yöntem yirmi Kasım'da A K P'nin deneyeceği son kart, son operasyon arkadaşlar. Değerli arkadaşlarım, hatırlıyor musunuz? iki bin on sekiz Ağustos'una dönelim. iki bin on sekiz Ağustos'unda ne olmuştu? Ee, Papaz Brunson, Rahip Brunson, papaz deyince kızıyorlar. Rahip Brunson serbest bırakıldı. Serbest bırakıldığında, yani o rekorda, Ağustos'taki rekor kaçtı? yedi yirmi birdi yanlış hatırlamıyorsam, değil mi? Bırakıldıktan sonra bakın sekizinci ayda bırakıldı. dokuz, on, on birinci aya kadar dolar düştü. Kaça çekti bu hareket doları? beş on beşe çekti yanlış hatırlamıyorsam. yedi yirmi bir, beş on beş. Bakın nasıl bir sert düşüş. Şimdi aynısını yapacaklar Kasım ayının sonunda. Değerli arkadaşlarım, hazır olun. Ekonomide kurlarda bir Brunson etkisi yaratılması için ben size söylüyorum, Osman Kavala serbest bırakılacak. yirmi Kasım'la otuz Kasım arasında bir gün bunu bekleyin. Buradan bir haber gelecek. Burada amaç şu. Diyeceksiniz ki Kavala'nın Amerika ile alakası yok. Kavala'nın Amerika'dan ziyade Avrupa ile çok alakası var. Avrupa zaten büyük ticaret partnerimiz. Bakın Amerika'da bir toplantı oldu. Demokrasi toplantısı. Türkiye davet edilmedi. Burada Amerikalı ve Avrupalı fon girişlerini tekrar ülkeye çekebilmek ve biz demokrasik, demokraside hamleler yapacağız. Bakın bunun ilk işareti bu denilsin diye artık son kart Kavala kartı oynanacak. Ha, bana şunu diyeceksiniz şimdi. Hocam Kavala kartıyla dolar nereye düşer? Kavala kartıyla dolar birazcık düşer. Ama Kavala kartıyla da dolar kalıcı olarak düşmez. Bu da boş, bu da beyhude. Bakın neden?
Enflasyon bizde yapısal nedenlerden dolayı yukarı gidiyor. F E D anlattım kaç yayındır. Artık varlık alımının azaltılmasına karar verdi ve kuvvetle muhtemel Tahsin Hoca ile yayınımızı hatırlayın. iki bin yirmi ikinin ortasına bile kalmadan faiz arttırdığında bu kurun üzerindeki baskı çok daha şiddetli olacak. Dolayısıyla ben Kavala etkisinin, A K P'nin oynayacağı bu son kartın, bu yirmi Kasım planının, ben yirmi diyorum, yirmi bir olur, yirmi iki olur, her neyse, ben ekonomideki bu e, sıkıntılı gidişatı düzeltmeyeceğini ama ay sonuna doğru bir pansuman yapacağını hesap ediyorum. Ha, bekleyeceğiz, göreceğiz. Bakalım bu kartı oynayacak mı, oynamayacak mı? Ama size bakın beş tane çıkış yolu saydım. beşi de tıkalı. beşi de tıkalı. İşte bu tıkanıklık A K P'ye haliyle her türlü hamleyi yaparak bu hamlelerden bir çıkış stratejisi yaratma zorunluluğu doğuruyor değerli arkadaşlarım. Benim şahsi beklentim dediğim gibi Kavala etkisi bir şeye yaramayacak. Kurda ani gerilemeler ama çok daha sert yukarı çıkışlar olacak diye düşünüyorum ki e, bütün yabancı raporları da böyle. Neden? Çünkü siz ekonominizde güveni, yapısal sorunları çözmek için reformları, e, hukuk sistemini düzeltmediğiniz ölçüde, bölüşümü düzeltmediğiniz ölçüde vatandaşta artık bir şeyi satın alacak güç kuvvet kalmadı arkadaşlar. Bu işleri düzeltemezsiniz. Değerli arkadaşlarım, toparlayacak olursak çıkış stratejisi olarak A K P'nin düşündüğü her konu elinde kaldı. Son olarak da elindeki tek dal bu. Buna tutunmaya çalışacak ama sıkıntı o kadar büyük ki ne yazık ki e, bu dalın da ben kopacağına inanıyorum. Bu dal da kopacak ve iki bin yirmi ikide dolar T L'de daha sıkıntılı noktalara varacağız arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.